Bugün Dünya Türk Kahvesi Günü. Türkler için olduğu kadar birçok yabancı için de artık vazgeçilmez alışkanlık haline gelen Türk kahvesi aynı zamanda sağlık kaynağı. Evet de fazla tüketilmemek şartıyla.
Kahvenizi nasıl seversiniz?
Sade içiyorum. Sade.
Şekerli kahvenin yerini sade kahve aldı. Yanımızda arkadaşımız olsun istiyoruz. Birçoğumuz tiryakisiyiz. İşte Türk kahvesi alışkanlıklarımız.
Sade mi şekerli mi bu kahve efendim?
Benimki de şekerli değil, sade içiyorum ben de. Şekeri yan taraftan alıyorum.
Ha, evet, şurada güzel bir pasta eşlik ediyor kahvenize. Efendim peki günde kaç tane kahve içiyorsunuz?
Bir tane öğlen, bir de akşam.
Daha önce orta şekerli Türk kahvesi tüketimi daha yaygınken şimdi artık hani e, sade Türk kahvesinin daha çok tüketildiğini görüyoruz. Bu bizim için de sevindirici.
Bugün Dünya Türk Kahvesi Günü. Dostluğun, muhabbetin, rahatlamanın, belki de yeni kararlar almanın sembolüdür Türk kahvesi. Ve biliyor musunuz, Türk kahvesini bir dostumuza, bir misafirimize yaptığımızda muhakkak köpüklü olmasını isteriz. İşte Türk kahvesiyle ilgili değişen alışkanlıklarımız. Tiryakiyim diyebilir misiniz? Günde kaç kahve içersiniz?
Bir tane içerim. Sağlığım el verse daha çok içerdim.
Bir kaşık kahve, bir fincan su. Faydasıysa saymakla bitmiyor. Peki nasıl pişiriyoruz? Türk kahvesi severlerin yarıya yakını hala cezveyi tercih ediyor. Peki Türk kahvesi keyfi için hangi saati daha fazla tercih ediyoruz?
Sabah erken kalktığımda bir kahve içiyorum.
Kahveyi en çok evde içmeyi seviyoruz ve ikinci sırada kafeler ve iş yerleri geliyor.
Dışarıda arkadaşımızla birlikte hani sohbet ettiğimizde de sohbetimizin en önemli parçalarından biri hala Türk kahvesi. Binden fazla bileşeni mevcut e, Türk kahvesinin. Antioksidan bileşiminin, e, metabolizmamızı hızlandırıcı, yağ yakımına yardımcı olup.
Peki günde kaç Türk kahvesi içmek doğru?
Günlük limitimiz hani dört yüz miligram olarak e, söylediğimizde bir fincan Türk kahvesinin güvenilir bir şekilde tüketilebileceğini görüyoruz.
Türk kahvesini büyük fincanda içenler artıyor ancak hala en fazla klasik fincan ve sunumla seviyoruz.